Yardıma ihtiyacın var mı?
Pobi her zaman herkese yardım eden iyi kalpli bir arkadaş.
Oh, hayır, burada yok.
Kronk, kronk.
Oh, ne yazık ki burada da yok.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, Pobi, girsene.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Kronk oyuncak arabasını oraya bıraktığını söylüyor. Ama şimdi ortada yok. Bu yüzden onu arıyoruz.
Pekala. Burada bırakmış. O zaman... İşte burada. <laughs> Al bakalım.
<laughs> Pobi, nasıl yaptın bunu?
Krank krank.
Aslında çok basit.
Krank. Krank krank.
Kronk giderken oyuncak arabasını bu kitabın üstüne bırakmış. Araba kaymış ve yere düşmüş. Ve geldiğinde de arabasını yerinde bulamamış.
Aa, Pobi gerçekten müthişsin.
Ha, yok canım, ben sadece...
Pobi, sen gerçekten müthişsin. Üstelik dahası da var.
Sorun ne Lupi?
Kaktüsüme sürekli su verdiğim halde bir türlü kendine gelemiyor, soluyor. Neyi yanlış yapıyorum?
Bir bakalım. Burası çok iyi. Kaktüsünü bol güneş alan bir yere koyman gerek. Ayrıca sadece ayda bir kez sulamalısın, tamam mı? Aksi halde kökleri çürür ve kaktüsün kısa sürede solar.
Aa, hepsi bu mu? Aa, bak, kaktüsüm tekrar canlandı. <laughs> Sağ ol Pobi. <laughs>
Pobi her şeyin nasıl yapılacağını bilir.
<laughs>
Ama dahası da var.
Alabama'dan çıktım yola, kucağımda banjoyla. Gidiyorum Louisiana'ya, sevdiğimle buluşmaya. Aa Suzanna, benim için ağlama. Gidiyorum Louisiana'ya. Hı?
Harry, aklıma güzel bir fikir geldi. <laughs>
Gidiyorum Louisiana'ya, sevdiğimle buluşmaya.
Hey! Huhu! Harikaydın! <laughs>
Artık Harry dilediği gibi şarkı söyleyebilecek.
Bir defasında da şöyle bir şey oldu.
Eddie!
Ah, merhaba Pobi. İçeri girsene. <laughs>
Yine mi robot yapıyorsun Eddie?
Evet, bitirmek üzereyim. Bir iki dakika bekle.
Sana yardım edeyim mi?
Aa, hayır hayır, gerek yok. Bitirmek üzereyim zaten.
Peki.
Ay,
He? Bunlar bağlanmamış.
Ay.
Arada bir Pobi'nin de hata yaptığı oluyor tabii.
Güzel.
Al bakalım. Aa, ağacın tepesine takıldı. Nasıl alacağım?
Merak etme, ben hallederim.
Pobi, Peti'ye yardım etmek istiyor.
Aldım.
Ama anlaşılan ağaca tırmanmanın tehlikeli olduğunu unutmuş.
Pobi! Seni ziyarete geldik.
Beni mi? İçeri gelsenize.
Söylesene, ne yapıyordun burada Pobi?
Uyuyakaldın.
Herkes Pobi'yi olduğu gibi seviyor.